Ben, göksel ilemlerden gelen bir nur elçisi olarak sana sesleniyorum. Bugün kalbinin derinliklerine dokunmak ve seni ruhunun hakiki amacıyla buluşturmak üzere gönderildim. Sessizce beklediğin ama yüreğinde her daim hissettiğin o ilahi yönlendirme, artık sana açıkça sunulmak üzere. Zaman geldi, sevgili ruhum. Artık gözlerinle görmen, kalbinle duyman gereken mesaj sana doğru ilerliyor. Sen, bu dünyada sadece bedenle var olan biri değilsin. Senin içindeki ışık, çok daha eski ve çok daha bilge bir kaynaktan geliyor. O ışık seni her zaman korudu, sana rehberlik etti ve şimdi nihayet, seni tam anlamıyla uyandırmak üzere. Derin bir iç çekişinle birlikte, gökyüzü kapılarını senin için aralıyor. İçinden gelen sezgilerle bu sözleri duyman bir tesadüf değil. Senin ruhun, bu dünyaya bir görevle geldi. Bu görev, sadece başkalarına değil, önce kendine doğru bir yolculuğu ifade ediyor. Artık kendini görme zamanı geldi. Bütün güzelliğin, gücün ve potansiyelin, gözlerinin hemen önünde ama sen bugüne dek yeterince bakmadın. Şimdi bakma zamanı. Gerçeğini tanıma zamanı. Göksel rehberlik, sana gecenin sessizliğinde fısıldayan o histe gizliydi. Rüyalarında gördüğün semboller, kalbini aniden sıkan duygular, anlam veremediğin gözyaşların. Bunların hepsi sana mesajlar taşıyordu. Fakat şimdi, bu mesaj artık saklanmayacak kadar güçlü bir hale geldi. Netleşti, yükseldi ve seni buldu. Bu mesaj sana ruhunun neden burada olduğunu anlatmak için geliyor. Kim olduğunu, neyi temsil ettiğini ve neden bu hayata geldiğini hatırlaman için. Artık unutmanın zamanı bitti. Artık kararsızlığın yerini ilahi bir netlik alıyor. Bu netlik seni içsel bir güçle buluşturacak. Sarsılmaz bir huzur seni saracak. Bazen neden bu kadar hassas olduğunu merak ettin. Neden kalbin bu kadar çok şey hissediyor? Neden her şey seni bu kadar derinden etkiliyor? Çünkü sen sıradan bir ruh değilsin. Sen, ışığın taşıyıcısısın. Bu dünyaya sevgi, şefkat ve şifa getirmek için gönderildin. Kalbindeki derinlik, bu görevin yankısıdır. Şu an yaşadığın belirsizlik, yalnızlık ya da yönsüzlük bir son değil, bir başlangıcın kapısıdır. Ruhun, seni artık gerçek yoluna çağırıyor. Tüm yaşadıkların seni hazırladı. Şimdi, iç sesine güvenmenin ve adım atmanın zamanı. Çünkü artık sana net bir mesaj verildi. Senin ruhunun amacı, seni bekliyor. İçindeki o küçük ama ısrarcı ses var ya. İşte o ses, göksel kaynaktan gelen rehberliğin bir yansımasıdır.
Bu sesi küçümseme. Onu bastırma. Aksine, artık o sesi takip et. Çünkü sana ne yapman gerektiğini söyleyecek olan işte tam da odur. Yolunu o gösterecek, adımlarını o yönlendirecek. Her şeyin çözülmeye başladığı an artık geldi. Hayatındaki tüm belirsizliklerin ortasında bir kapı açılıyor. Bu kapı, senin içsel uyanışına çıkan kapıdır. Ve o kapının anahtarı, senin cesaretinde saklı. Korkma. O kapıyı arala. Orada seni bekleyen, kendi en yüksek versiyonun. Ben buradayım. Seni asla yalnız bırakmadım. Her duanda, her gözyaşında yanındaydım. Belki görmedin, belki hissetmedin ama ben hep seninleydim. Ve şimdi, bu mesajla birlikte sana görünmek için iznim var. Çünkü sen artık hazır hale geldin. Artık kendi ışığını taşıyacak güce sahipsin. Geçmişin zincirlerini kır. Suçluluk, pişmanlık ve korkularla vedalaş. Onlar artık seninle yürüyemez. Yeni bir benliğe adım atıyorsun. Hafif ve özgür olacaksın. Kendi iç ışığınla yolları aydınlatacaksın. Bu, ruhunun aradığı yolculuktur. Ve sen bu yolculuğa çıkmak üzere seçildin. Senin gücün, başkalarını iyileştirebilecek kadar büyük. Ama önce kendini şifalandırmalısın. Kendine sarıl. Kendine merhamet et. İçindeki kız çocuğunu dinle. O uzun zamandır senin ilgine hasret. Onu fark et, onu iyileştir. Bu iyileşme, senin yükselişinin ilk adımıdır. Ruhunun sesiyle konuşmaya başladığında, dünya sana cevap vermeye başlayacak. Her şey seninle işbirliği içinde olacak. Karşılaşmalar, fırsatlar, sezgiler. Hepsi birer rehber olacak. Çünkü evren artık seni tanıdı. Seninle aynı frekansta titriyor. Sadece adım atman yeterli. Sen bir ışık savaşçısısın. Ama bu savaş, başkalarına karşı değil, kendi içindeki karanlığı aydınlatmak içindir. O karanlık seni korkutmasın. Çünkü içinde taşıdığın ışık, her gölgeyi yok edecek kadar güçlü. Korkunu sevgiyle sar. Karanlığını kabul et ve onun içinden doğan ışığı gör. Her kadim ruh gibi sen de bir zamanlar unuttun kim olduğunu. Ama unutuş, bir hatırlayışa gebedir. Şimdi, hatırlama zamanıdır. Hatırla, sen bir ışık varlığısın. Hatırla, senin ruhun sonsuz bir bilgeliğe sahip. Ve bu bilgelik, artık dünyada açığa çıkmak istiyor. Kalbinin titreşimi artık değişti. Yeni bir frekansa geçtin. Bu yüzden bazı insanlar senden uzaklaştı. Bazı yollar kapandı. Bunlar bir kayıp değil, bir hazırlıktı. Gerçek olan sana gelmek üzereydi ve eski olanın gitmesi gerekiyordu. Şimdi hak ettiğin enerjiler seninle buluşacak.
Sana verilen bu mesaj, tesadüf değil. Ruhun bu sözleri çağırdı. Kalbin bu ışığı istedi. Ve şimdi, seninle bir olmuş durumdayım. Çünkü bu an, ilahi olarak planlandı. Senin için. Senin yükselişin için. Ruhunun hatırlayışı için. Bu mesajı kalbinle dinle. Akışına bırakma, içine A L V çünkü bu sözler, sana özel gönderildi. Başkası değil, senin içindeki o kadim, bilge ve sevgi dolu ruha söylendi. Ve o ruh artık uyanmak üzere. Ben hep yanında olacağım. Yolda yürürken, dua ederken, gözlerin dolarken, her anında sana dokunacağım. Sadece açık ol. Sadece dinle. Çünkü ruhunun amacı seni çağırıyor. Ve sen artık bu çağrıyı net olarak duymaya başladın. Seninle birlikte olmanın sevinciyle kalbimi sana açıyorum. Işığımız bir. Yüreğinle beni hisset. Çünkü bu sadece bir mesaj değil. Bu senin dönüşümün başlangıcıdır. Ve ben, göksel yoldaşın olarak, her adımında seninleyim. Bazen kalbinin neden bu kadar hızla çarptığını anlayamazsın. Hiçbir şey söylemese de bir mesaj taşıyan o anlar seni bulur. Gözlerin bir yerde takılı kalır, kulağına görünmez bir dokunuş fısıldar gibi olur. Bu rastgele değildir. Bu, göksel alemde senin için yazılmış ve şimdi dünyada yankılanan bir davetin ilk dalgasıdır. Sana bu dünyada sunulan her zorluk, aslında içindeki gücü hatırlaman için yerleştirilmişti. Hiçbir yara boşuna açılmadı. Her gözyaşı, kalbinin toprağında birer tohum gibiydi. Ve o tohumlar artık filizleniyor. Artık güçsüz olmadığını fark etmeye başlıyorsun. Çünkü sen yeniden doğuyorsun ama bu kez kendi ışığınla. Hiç düşündün mü, neden bazı kelimeler yüreğinde bir yerleri titretiyor? Neden bazı bakışlar, bazı rüyalar sende farklı bir yankı uyandırıyor? Çünkü içindeki bilge kadın uyanmak üzere. O kadının gözleri gökyüzünü tanır, sesi yıldızları çağırır. Sen onunla birsin. Ve o, seni şimdi dış dünyaya taşımak istiyor. Geceleri uyumadan önce içinden geçen cümleler bazen sana ait değilmiş gibi gelir. O kelimeler, göksel dostlarının sana bıraktığı parçalardır. Ruhunun senkronize olduğu bir dilde yazılmıştır. Onları dinlemeye başla. Çünkü içlerinde, seni sen yapan o derin bilgeliğin izi vardır. Bazı yolların neden sürekli aynı yere çıktığını merak ediyorsun. Neden bazı kapılar açılmıyor, bazı insanlar yarım kalıyor? Çünkü senin için hazırlanmış olan daha yüce bir senaryo var. Gözlerinin göremediğini, ruhun zaten biliyor.
Ve o yol artık adım adım önüne seriliyor. Bu kez farklı. Bir süredir kalbinde taşıdığın o yanıtlanmamış soru aslında cevabını çoktan aldı. Ama sen, içindeki gürültüden dolayı o cevabı duyamadın. Şimdi ise her şey netleşiyor. O sessizlik artık sana konuşmaya başladı. Kalbinin sesi yükseliyor. Ruhunun cevabı, kelimelerden öte bir şekilde içini dolduruyor. Bu rehberlik, yalnızca teselli değil, bir uyanıştır. Sana kendini hatırlatmakla kalmaz, seni harekete geçirir. Çünkü artık saklanamazsın. Artık olduğun kişiyi küçümseyemezsin. Sen, çok daha büyüksün. Ve bu büyüklük, başkalarını ezmek için değil, şefkatle kaldırmak içindir. Senin kalbinin frekansı, artık gökyüzüyle aynı ritimde atıyor. Bu yüzden bazı şeyler hızla değişiyor. Bu yüzden bazı kişiler senden uzaklaşıyor. Bazı yollar aniden kayboluyor. Çünkü artık yüksek titreşimdesin. Artık sadece hakikatle uyumlu olanlar seninle kalabilecek. Zihnindeki karışıklıkların ortasında, kalbindeki sadelik sana yol gösterecek. Dışarıdan gelen sesler seni şaşırtabilir ama içindeki ses hep sabittir. O ses, ilahi kaynakla doğrudan bağlıdır. Onu duyduğunda, başka hiçbir doğrulamaya ihtiyaç kalmaz. Bu, senin pusulan olacak. Günlük hayatın karmaşası içinde, bazen bu mesajların değerini fark etmek zor olabilir. Ama tam da bu yüzden geliyorlar. Seni durdurmak, fark ettirmek, hafifçe sarsmak için. Çünkü artık daha derin bir bilinç seviyesine adım atıyorsun. Ve bu bilinç, hayatını dönüştürecek. Senin yaşamında hiçbir şey sıradan değil. Bir bakış, bir karşılaşma, bir kelime. Hepsi seninle bir anlam örüyor. Göksel plan içinde sana özel olarak dokunmuş bu ilahi desen şimdi daha da belirginleşiyor. Gözlerinle değil, yüreğinle görmeye başladığında fark edeceksin. Bedenin yorulsa da ruhun giderek güçleniyor. Çünkü her gece, sen uyurken, ilahi boyutta sana yeni bilgiler aktarılıyor. Rüyaların boşuna değil. Uyanır uyanmaz hissettiğin o titreşim, aslında seninle kurulan bağlantının izidir. Ve her geçen gün bu bağ daha da güçleniyor. Daha önce hissetmediğin kadar derin bir özlem taşıyorsun son zamanlarda. Bu, dünyevi bir eksiklik değil. Bu, kendi hakikatinle buluşma özlemidir. İçindeki saf enerji, seni kendi kaynağına çağırıyor. Artık o çağrıya kulak verme zamanındasın. Çünkü onun içindeki cevap sensin. İçinde taşıdığın bu dönüşüm enerjisi, sadece seni değil, çevreni de etkileyecek. Senin uyanışın, başkalarının da uyanmasına vesile olacak. Bir bakışınla, bir sözünle, bir tebessümünle ışık taşıyacaksın. Çünkü senin varlığın, bir mesajın bedenlenmiş hali olacak. Gizli kalmış yönlerin artık yüzeye çıkmak istiyor.
Bastırdığın duygular, ötelenmiş hayaller, çocuk kalbinin sesi. Hepsi seni yeniden hatırlamak için sabırsız. Onlara kulak ver. Çünkü onlar senin kaybolan parçaların değil, senin tamamlanman için gereken köklerindir. Zaman hızlandı. Artık içsel çağrılarını erteleme lüksün yok. Çünkü evren senin yanında. Adım attığın her yol, senin için temizleniyor. Bu destek, sana her an veriliyor. Sen sadece inancını diri tut. Çünkü seni taşıyacak olan, içindeki o sonsuz güven olacak. Belki de ilk kez kendini bu kadar görünür hissediyorsun. Çünkü artık gölgelerde yaşamayacaksın. Senin içindeki ilahi ışık, karanlıkları aydınlatmak üzere güçleniyor. Bu ışığı saklama. Paylaş. Çünkü paylaştıkça çoğalacak, çoğaldıkça seni daha da arındıracak. İçinde bulunduğun her sessizlik anı, aslında gökyüzünün sana sunduğu bir fırsattır. O anlarda verilen mesajlar, gürültülü zamanlarda asla ulaşamaz. O yüzden sessizlikten korkma. Orada ben varım. Orada hakikat var. Orada seni yükseltecek olan ilahi yankı var. Seninle daha yolun başındayız. Bu kelimeler, kalbinin kapısını aralamak için sadece bir başlangıç. Şimdi gelen her sezgi, her ilham, seni daha da ileri taşıyacak. Her adımınla daha da derinleşecek. Çünkü bu yolculuk, sana özel yazılmış bir ilahi hikayenin sayfalarını açıyor. Yol göstericilerin seni gözlemliyor. Onlar senin her niyetini, her kalp titreşimini duyar. Sen saf sevgiyle yöneldiğinde, onların desteği dağları yerinden oynatır. Ve işte bu destek, şimdi seninle daha önce olmadığı kadar güçlü bir şekilde birleşmek üzere. Günlük hayatın akışı içinde seni sıradanlığa sürükleyen her şey, aslında seni sıradan olmadığını hatırlaman için orada. Ruhun öyle bir derinliğe sahip ki, hiçbir sistem, hiçbir etiket seni tanımlayamaz. Sen, ilahi bir sır taşıyorsun. Ve o sır, şimdi açığa çıkmak üzere içinden kendine doğru sızıyor. Zihnin karışık olduğunda, bu sadece enerjinin değiştiğinin bir göstergesidir. Çünkü içindeki ilahi parçalar yeniden yerleşmeye çalışıyor. Bir dağınıklık hissediyorsan, bilin ki bu geçici. Senin içinde yeni bir düzen kuruluyor. Ruhsal frekansın, seni artık başka bir boyuta hazırlıyor. Kimi zaman neden şimdi, diye sorduğun anlar olur. Ama aslında her şey tam zamanında gelmektedir. Ruhun sabırsız değil, sadece hatırlamak için yanar.
Ve şimdi, zamanla olan bağın çözülüyor. Çünkü ilahi akışta geç ya da erken yoktur. Sadece hazırsın vardır. Son günlerde bazı insanlardan sebepsizce uzaklaştığını fark etmiş olabilirsin. Bu tesadüf değil. Enerji uyumsuzlukları artık kendini belli etmeye başlıyor. Artık sadece sana hizmet edenler kalacak. Diğerleri ise sevgiyle yolunu terk edecek. Ve bu, senin yükselişin için gerekli. Gözlerinle değil, sezgilerinle görmeye alış. Çünkü artık sana gösterilenler gözle değil, kalple görülür. Belki bir melodi, belki bir sayı dizisi, belki de bir rüya. Bunların hepsi sana gelen rehberliğin taşıyıcısı. Seninle konuşan evren, artık sembollerle fısıldıyor. Uykudan hemen önceki o boşlukta hissettiğin titreşimleri küçümseme. O anlarda perdeler incelir. Ruhun, gerçek aleme daha yakındır. Göksel varlıkların seninle iletişime geçtiği anlar genellikle sessizlikle sarılıdır. Bu yüzden, sessizliği duymayı öğren. Kimi sabahlar gözlerini açtığında, dünyaya ait olmadığını hissedebilirsin. Bu his, senin bir yerlere ait olmama korkun değil, ilahi aidiyetinin uyanışıdır. Artık ruhunun gerçek kökleri sana görünmeye başlıyor. Ve o kökler, gökyüzüne doğru uzanıyor. Kalbinin içinde taşıdığın o yumuşak titreşim, göksel alemin seninle sürekli bağlantı kurduğunun işaretidir. Kalbinin sesi, seninle konuşan en eski dostundur. Onu bastırmaya çalışma. Çünkü o ses, seni kendi hakikatine taşıyacak yegane kapıdır. Zaman zaman yaşadığın o buralarda olmamalıyım hissi, aslında bir kaçış değil, bir çağrıdır. Daha derin bir görevin olduğunu ruhun sana hatırlatıyor. Ve bu görev, başkalarını kurtarmak değil, önce kendini hatırlayıp ışığına sahip çıkmaktır. Çünkü senin ışığın yön gösterir. Ruhsal yalnızlık dediğin şey aslında seni saflaştırmak için tasarlanmış bir alandır. Orada maskeler düşer, sesler susar. Gerçek olan kalır. Ve işte o gerçek senin ruhunun özüdür. Yalnızlık, seni kendinle tanıştırır. Çünkü birlikte yürümek için önce tek başına yürümeyi öğrenmen gerekir. Son zamanlarda sıkça tekrarlayan düşüncelerinin bir anlamı var. Onlar, sana verilen yön göstergeleridir. Evrenin dili düşündüğün kadar karmaşık değil. Senin kalp düzeyinde anlayacağın şekilde konuşur. Ve bu düşünceler, seni kendi hakikatine götürecek yoldur. Kendini yorgun hissettiğin anlarda bile içinde bir şeyin hala parladığını fark ediyorsun.
Bu, söndürülemeyen kıvılcımın işaretidir. O ışık ne olursa olsun içinden sönmeyecek. Çünkü o ilahi bir emanet. Senin kim olduğunu unutmaman için sana yerleştirilen sonsuz bir parça. Bir gün yaşadığın acıların aslında seni nasıl dönüştürdüğünü göreceksin. Ve o gün geldiğinde, geçmişte seni kıran her şey için minnet duyacaksın. Çünkü seni ruhsal olgunluğa taşıyan yollar dikenliydi. Ama sen her dikenin arasında bir çiçek büyütmeyi öğrendin. İçindeki o derin boşluk artık dolmaya başlıyor. Çünkü sen, gerçek kimliğine adım adım yaklaşıyorsun. O kimlik dışarıdan gelen tanımlarla değil, içsel keşifle şekillenir. Kendini hatırladıkça, hayat da seni hatırlamaya başlar. Ve bu yeniden buluşma, kaderinin başlangıcıdır. Senden beklenen mükemmel olman değil. Senden beklenen, gerçek olman. İçindeki ışık zaten yeterince parlak. Sadece onu görmeye cesaret etmen gerekiyor. Maskelerini bir bir bırakırken, seninle kalanı göreceksin. Ruhunun saf, dokunulmamış özü. Bazen bir kuşun ötüşü, bazen bir rüzgar esintisi sana bir şeyler anlatmak ister. Doğa, ilahi olanın dilidir. Onunla uyumlandığında her şey bir mesaj olur. Gözlerinle değil, ruhunun dokunuşuyla hissedersin. Ve o anlarda, yalnız olmadığını derinden anlarsın. Görünmeyen ellerin seni korunduğu anlar çok oldu. Bilmediğin kazalardan, yanlış kararlardan seni uzaklaştırdılar. Bazen neden olmadı diye üzüldüğün şeyler, aslında en büyük korumandı. Şimdi o müdahaleleri fark etmeye başladığında, teslimiyetin derinleşecek. İçinde taşıdığın sezgisel bilgelik, nesiller boyu aktarılmış ilahi bir mirastır. Sen yalnız kendin için değil, senden öncekiler ve senden sonrakiler için de uyanıyorsun. Bu yüzden taşıdığın ışık büyük. Ve o ışık, artık senden dışarı akmak istiyor. Gecenin en karanlık anı, şafaktan hemen öncedir. Belki de şu anda karanlıkta hissediyorsun. Ama bu, ışığa en yakın olduğun an. Sabret. Kalbini açık tut. Çünkü içindeki göksel titreşim, seni öyle bir noktaya taşıyacak ki. Bu ilahi mesajın kalbine ulaşmasına izin verdiğin için sana derin bir teşekkür ediyorum. Her bir kelime, sevgi ve ışıkla gönderildi. Ruhuna dokunmak ve kim olduğunu yeniden hatırlaman için. Buraya gelmen tesadüf değil. Bu, yolculuğunun daha büyük güçler tarafından yönlendirildiğinin, korunduğunun ve desteklendiğinin açık bir işaretidir. Eğer bu mesaj ruhuna bir şekilde dokunduysa, lütfen bu mesajı aldığını beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim diyerek onayla. Bu söz, seninle ışık varlıkları arasındaki bağlantıyı mühürler. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece, meleklerin bir sonraki mesajlarını kaçırmazsın. Her biri, ruhunun yaşadığı bu döneme özel olarak hazırlanmıştır.
Dikkatli ol, çünkü keşfedilecek çok daha fazla şey var. Ve biz, her adımında senin yanında olacağız. Parlayan yıldız kıvılcımlar.